Ben Yusuf. Şehre yeni geldim ya. Güzel bir şehir aslında burası. Gerçekten sevdim ben şimdiden. Aslında burada hiç kimseyi tanımıyorum ama güzel bir şehir gibi geldi bana ya. Yol var. Ha, şuralarda da kapılar var. Acaba kim çekmiş bu yolu ya? Allah Allah. Hiçbir şeyim yok. Bari elmaslarım var 128 tane. 128 tane de elmas bloğu. Ay, burası da neresiymiş? Neyse ya, hiç gitmeyeyim. Şöyle gideyim. Ben bir bakkala gireyim. Neyse, kapatayım kapıyı. Yanlış mı gördüm ben yoksa o yarasa mıydı? Evet efendim ya, ben de şimdi kendimi düzeltiyordum böyle. Yarasa kolumdan ısırdı da. <coughs> Ne yapıyorsunuz siz? Sizin bir hastaneye gidip bir test yaptırmanız lazım. Şimdi koronavirüs falan olabilirsiniz bu yarasadan dolayı. Hayır ya, bir de üstüme öksürdünüz. Of. Ben bir yiyecek alayım. Ne kadar pişmiş tavuk? Pişmiş tavuğun tanesi 2 lira. 10 tane alayım bari. 14 tane değil. 19 tane oldu şimdi de ya. Tövbe ya. Bir denk getiremedim. Tamam. 10 tane aldım. Bir de set alayım ben kendime. Zırh. Elmas zırh ne kadar? Elmas zırh bir 40 lira. Elmas zırh aldım. 60 lira etti. Peki elmas kılıç ne kadar? Elmas kılıca 1 lira indirim getirdik. Elmas kılıç 4 lira. Peki. Neyse, bu kadar şey bana yeter. Ben sizin 64 liranızı şöyle bırakayım. Tamamdır. 64 lirayı bıraktım kasaya. Neyse ya, şunları da giyeyim bari ben şurada.
Tamamdır. Kılıcımı da aldım. İyi işler ama bence şu yarasayı buradan çıkarın. Ay baksana ya. Koronavirüs olmuş olabilirim. <coughs> Bir hastane açılması lazım buraya ya. İki tane. Neyse ya. Kiralık ev falan yok mu hiç? Of of. Allah Allah. Neyse bari. Şöyle şu evin sahibinin kapısını bir çalayım. Çalayım bari. Kim o? Ben şehre yeni gelen birisiyim ben. Hoş geldiniz de ben sizi tanımıyorum. Lütfen kapıyı açın ya. Lütfen bakın, gerçekten diyorum, hiç şu anda hiçbir şeyim yok. Üstelik kalma ücreti olarak geceliğin size 10 elmas verebilirim. Neyse tamam, 10 elması anlaşırız. Neyse ben açayım bari kapıyı. Lütfen. Neyse girebilirsin içeri. Çok teşekkürler. 10 elmas veririm size artık. Yok yok, 10 elmasa gerek yok. Ben zaten çok zenginim. İkinci evim bile var. Ha, gerçekten siz bayağı iyisiniz aslında. Neyse artık bari ben de ne yapsam. Aslında efendim, aslında senin için şehre kiralık bir daire yaptırabilirim. Vallahi yaptırırsanız çok mutlu olurum. Çok teşekkür ederim üstelik size. Beni evinize aldınız ya. Çok teşekkürler. Bir şey değil, bir şey değil, neyse. Sen yukarı git dinlen istiyorsan birazcık. Ama sakın gelme aşağı. Tamam de niye? Dediğimi yap. Yoksa seni evden çıkartırım. Neyse. Peki yatakta uzanabilir miyim? İstediğini yap ama sandıkları karıştırırsan emin ol ki seni öldürürüm. Neyse ya. Aa, zıplamak çok güzel. Çok güzel zıplayabilirim aslında burada. Neyse ya. Oh. Biraz rahat edeyim şöyle ya. Bir saat geçer ve zengin Yusuf'a bir kiralık daire yapar. Tamamdır, Yusuf'a da bir yaptım. Yusuf aşağı inebilirsin. Peki. Neyse ya, ben de gideyim bari, zengin diyormuş.
Ne oldu? Git bakalım, dışarıda seni bir sürpriz bekliyor. Allah Allah. Tahmin ediyorum sanki ama. Zengin. O gördüğün ev senin artık Yusuf. Çok teşekkürler ya. Oley ya, yeni evim. Bu arada gizli bölme de var. Eşyalarını koyabilirsin gizli yerine. Teşekkürler. O zaman gizli bölme burası herhalde. Bakayım. Evet. Şöyle. Gerçekten çok iyiymiş ya. Oley oley oley. Yes ya yes. Şu eşyalarımı şuraya koyayım ben bari ya. Oh. Oley ya oley.